Sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videoda coğrafya 11. sınıf 2. dönem 2. sınavı için sınav provası çekeceğiz. Bunun için sizlere örnek 10 tane soru hazırladım. Birinci soruyla hemen başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki harita üzerinde işaretli olan medeniyetlerin isimlerini yazınız. Şöyle haritaya baktığımızda şurada Çin medeniyeti, şurada Hint medeniyeti ve şurada İnka medeniyeti bulunmaktadır. Diğerlerini de söyleyelim. Şurada Meksika'da Aztek Maya, şu açık yeşil olan Mezopotamya, şurası Mısır medeniyeti ve kırmızı olan ise Akdeniz medeniyetlerini göstermektedir. İkinci soruya geldiğimizde kültürün manevi ögelerine 5 tane örnek veriniz. Şimdi kültürün maddi ve manevi ögeleri vardı. Maddi ögeleri giysiler, yiyecekler vesaireydi. Manevi ögelerine ise din, dil, hukuk kuralları, ahlak kuralları, dünya görüşünü örnek olarak verebiliriz. Üçüncü soruya geldiğimizde üçüncü soruda aşağıdaki harita üzerinde işaretli olan kültür bölgelerinin isimlerini yazınız. İşaretli olanlara baktığımızda şuradaki İslam kültür alemini temsil ediyor. İslam kültür alemi Orta Doğu, Orta Asya ve Kuzey Avrupa'da etkiliydi. Şurada okyanusta bulunan ise adalardan oluşan Pasifik kültür bölgesidir. Şuradaki pembe ise Avrupa kültür bölgesidir. Hemen aklınıza şu gelecek. Avrupa kültür bölgesinin asıl yeri burası. Diğer yerlere coğrafi keşiflerle kültür transferi sağlanmıştır. Bu yüzden haritada işaretli bu alan Avrupa kültür bölgesine girmektedir. Diğer kültür bölgelerine de hızlıca bir bakalım. Diğer kültür bölgeleri şurası Slav kültür bölgesi, şu kırmızı olan Çin kültür bölgesi, şurada açık mavi olan Hint kültür bölgesi, şurada turuncu olan Latin kültür bölgesi ve mavi olan da Afrika kültür bölgesini oluşturmaktadır. Türk kültürünün 5 tane özelliğini yazınız. Hemen cevaba bakıyorum. Kültür ocağı Orta Asya'dır. Yani Türk kültürünün doğduğu yer Orta Asya'dır. Türk kültüründe hem göçebe hem de yerleşik hayata yönelik izler vardır. Orta Asya'nın iç bölgelerinde olduğu için kültür ocağı karasal iklim hakimdir. Arazinin önemli bir kısmı tarıma uygun değildir. Bu yüzden Türk kültüründe hayvancılık ön plana çıkmaktadır. Bir de yurt adı verilen çadırlar vardır. At ve kilim dokumacılığı da Türk kültürü açısından önemlidir diyoruz.
Beşinci soruya baktığımızda Anadolu'da kurulmuş olan medeniyetleri kuruldukları yerler ile eşleştiriniz. Şöyle cevaba baktığımızda İyonlar Efes antik kentini kurmuşlardır İzmir civarında. Lidyalılar Manisa civarında Sart antik kentini kurmuşlardır. Urartular Van'da Tuşba'yı kurmuşlardır. Hititler Çorum'da Hattuşaş'ı kurmuşlardır. Frigler de Ankara civarında Gordion şehrini kurmuşlardır. Altıncı soruya baktığımızda ise dünyadaki önemli sanayi ve ticaret alanlarını harita üzerinde gösteriniz. Dünyada 3 tane önemli sanayi ve ticaret merkezi var. Bu 3 noktada şurası Kuzey Amerika, Avrupa ve Uzak Doğu. Bu üç bölge dünyada sanayi ve ticaret alanlarının geliştiği yerlerdir. Altıncı soruya bakıyorum. Hızlıca zaman kaybetmeyelim. Turizmin ekonomik etkilerine 4 tane örnek veriniz demiş. Cevabımız ülkelere döviz girmesini sağlıyor. Turistler gittiği yere döviz götürüyor ve ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Ekonomiyi canlandırıyor. Bir de turizmin geliştiği yerde iş imkanı artıyor. Nasıl oluyor burada? İşte turizmin geliştiği yerde oteller açılıyor, restoranlar açılıyor ve insanlara iş imkanı doğuyor. Bir de altyapı ve üst yapının gelişmesini sağlıyor turizm. Bunun da mantığı şu: turistik yerlerde yapılan yatırımlar daha fazla olur. Yedinci sorumuz, gelişmiş ve geri kalmış ülkelerdeki tarımsal faaliyetler hakkında bilgi veriniz. Şimdi gelişmiş ülkelerde modern yöntemler kullanılır. Yani tarımda makineleşme vardır ve verim fazladır. Bir de gelişmiş ülkelerde tarımla uğraşan insan sayısı azdır. Tarımla uğraşan insan sayısı az olduğu halde tarımdan elde edilen gelir fazla olduğu için ekonomiye katkısı fazladır. Ancak geri kalmış ülkelere baktığımızda geri kalmış ülkelerde ilkel yöntemler kullanılır. Daha çok beden gücüyle iş yapılır. Bu yüzden birim alandan alınan verim düşüktür. Bir de ilkel yöntemler kullanıldığı için tarımla uğraşan insan sayısı geri kalmış ülkelerde daha fazladır. Çok insan çalışıyor ancak ilkel yöntemlerle çalıştıkları için tarımın fazla bir geliri yok. Bu yüzden geri kalmış ülkelerde tarımın ekonomiye katkısı daha azdır. 8. soruya bakıyoruz hemen. 8. soru, aşağıdaki uluslararası örgütler hakkında kısaca bilgi veriniz.
İslam İşbirliği Teşkilatı. İslam İşbirliği Teşkilatı İsrail'e karşı Müslümanların haklarını korumak için kurulmuştur. Merkezi Suudi Arabistan Cidde kentinde bulunmaktadır ve Türkiye İslam İşbirliği Teşkilatı'na üyedir. NATO Sovyetler Birliği'ne karşı kurulmuştur. Askeri yardımlaşmayı amaçlar. Türkiye Güney Kore'ye asker göndererek buraya üye olmuştur. Avrupa Birliği ise 1951 yılında Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak kuruluyor. Amacı ekonomiktir ve Türkiye üye değildir. Üye olmaya çalışıyor. G20 ülkelerine baktığımızda G20 ülkeleri de yine ekonomik bir örgüttür. Türkiye bu örgütün bir kurucu üyesidir. Buradaki üyeler her yıl bir ülkede buluşup toplantı yapıyorlar. Mesela bu seneki Kasım ayında Güney Afrika Cumhuriyeti'nde yapılacak. 9. sorumuz, görüntü kirliliğine 5 tane örnek veriniz. Hemen cevaba bakıyorum. Cevabımız elektrik kabloları. Dışarıda bulunan elektrik kabloları görüntü kirliliğidir. Balkonlara asılan çamaşırlar yine görüntü kirliliğine neden olmaktadır. Reklam afişleri, görüntü kirliliği, çanak antenler ve sokağa çöp atılması yine görüntü kirliliğine verebileceğimiz 5 tane örnektir. Barajların çevre etkisi hakkında kısaca bilgi veriniz. Şimdi barajların çevresel etkisine baktığımızda birkaç tane yorum yapabiliriz. Mesela şu baraj setine bakın şöyle. Şuradan akarsu geliyor. Akarsu yukarıdan taşıdığı malzemeleri buraya kadar getiriyor ve setin şu arka kısmında biriktiriyor. Eskiden alıp götürüyordu. Ancak buraya baraj seti kurulduğu için duvarın arka tarafında getirdiği malzemeler birikiyor ve bu tarafa daha az malzeme geçiyor. Ve akarsuyun şu kısmında ilerleyen süreçte toprak verimliliğini ve tarımsal verimliliği değiştirir. Çünkü buradaki malzemeler aslında şu ilerideki topraklar için mineral görevi görüyor, gübre görevi görüyor. Gidemediği için de buradaki topraklarda tarımsal üretimde değişikliklere neden olacaktır. Yine benzer bir mantıkla biyoçeşitliliği etkiliyor. Buraya set çekildikten sonra şu tarafta yaşayan canlılar bu tarafa kolay kolay geçemiyor ve biyoçeşitlilik üzerinde barajların etkisi var. Yine barajların kurulduğu yerlerde yakın civarda, çok büyük bir alanda değil ama yakın civarda iklimin birazcık daha ılımanlaşmasına sebep oluyor. Şurada yazılanlara bakalım bir de ne yazmışız?
Kurulması yer şekillerine ve su kaynaklarına bağlıdır. Engebeli araziler, akımın fazla olduğu yerler enerji üretimine uygundur. Bir de son maddeyi zaten açıkladım. Barajların yapıldığı yerlerde biyoçeşitlilik ve toprak verimliliği değişir diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, birazcık kısa bir video oldu. Umarım işinize yarar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Coğrafyalab'da buluşalım. Hayali kurduğun yerde.